Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen Oyunda kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Shawarma Döner Efsanesi oyununu oynayacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben oyunu önceden oynuyordum fakat sonra sildim. Şimdi geri yükledim video için. Şimdi başlayacağız.
Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım. Ne güzel diyorlar.
Türkçe konuşalım. Türkçe konuşalım.
Evet, Türkçe konuşalım dedik. Patates Games. Arkadaşlar oyun Türk yapımı değil. Dublajı var. O döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada. Hazır ol der. Şarkıyı iyi yapmışlar. Şimdi başlayacağız. Arapça. Arapların Facebook'u. Evet. Paramız sıfır. Gün bir. Oyun ilerlememiz sıfır. Sandviç fiyatı 7 dolar. Şimdi dükkana bir basalım. Hiçbir şeyimiz yok.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Menüye döner serinletici portakal su.
Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Başla güne dedik. Abone olup like at.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar oyunu ben zaten biliyorum.
Anlaştık.
Yani önceden oynayalım dedim zaten sizlere. Şimdi döner yapacağız. Patatesimizi bekliyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz oyun varsa yazabilirsiniz. 7 dolarımızı kazandık. Şöyle dönerin ucuyla gösteriyorum. Hoppa. Bir 7 dolar daha bak şu. Bronz olan 5 dolar. Bunlar da 1 dolar. Ben 2 tane attım patates. Evet, patates 2 tane attığım için sevmedi. De bugün niyeyse az geliyor müşteriler. Gerçi ilk gün olduğu için de olabilir. Al abi. Ye babo, ye babo.
27, 7, 14, 21. Bir dakika. Her sandviçte ben 7 lira kazanıyorum. O zaman 7'nin bir katı olması lazım param. Yani 7, 14, 21, 28, 35. Değil, şu an param 27. Şimdi kaç? Şimdi 34, 1, 1. Ha arkadaşlar pardon, eksik verdiydik ya patatesi. O yüzden az para verdi adam. O 35, 42. Parama bakın 41. Yani normalde dur kardeş kapat.
Emrinizdeyim.
Akşamleyin PUBG videosu gelecek arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Her türlü oyunları oynayabilirim. Hayır, gün bitiyor. Lan hadi hayır, at paraya, paraya at, paraya at. Evet, ilk gün bitti. Şunu da şuraya tamam, neyse. Evet, 55 8 müşteri 55 lira kazandık. Eve gidelim. Reklam izlemeyeceğim.
La journée est finie.
Ha, tamam, reklamsızmış. De ilk gün reklamsız herhalde, evet. Arap Facebook yine geldi.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Reklamsız oynayın lan, dur ya, yanlış bastım.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, artık geçtik. Müşteriler biraz daha fazlalaşacak ikinci günden itibaren. Gel abi, gel abi, abi gel abi. Of, 10 saniye onu mu bekleyeceğim? Abim bir dakika. Abim derken yani hani ondan büyüğüm ya, o yüzden dedim abim diye. Tamam şimdi. Hızlı 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bunları alalım. Biraz stok yapıyorum. Patatesim bitti.
Ne istersen.
Abi yanlış bastım. O iki tane istiyor. Hayır ya, şu patatessiz oldu ya. Bir dakika. Tam geldi patates.
Biraz stok. Allah abim pardon, patatessiz oldu.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar belki bu videodan sonra başkan koruması oyunu veya farklı bir oyun gelebilir. Başkan koruması da gelebilir. Farklı bir oyun da gelebilir. Abone olup like atmayı unutmayın. 1 2 3, 1 2 3. Patatesimizi bekliyoruz. Gün bitiyor. Hayır, 8 7 at parayı. Şuna da bakar mıyım hemen? Ya 3 saniye kaldı. Nasıl bakayım? Abi. Evet, ikinci gün de bitti. Bugün de şunu da alalım. Evet işte ben biliyorum reklam olduğunu.
Ayşe ile Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Bir saniye arkadaşlar, ben durduruyorum.
Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor.
Reklam bitince geri devam ettireceğim.
Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor. Biri
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi 227 liramız oldu. Şimdi meyve suyu alacağım arkadaşlar. Lan yine reklam, bir saniye. Durdurayım ben de, durdurulmuyor. Bitti zaten reklam durdurana kadar, neyse. Şimdi devam ediyoruz. Meyve suyu alacağım arkadaşlar. Akşamleyin PUBG videosu gelecek. Aa bir dakika. Bir dakika, hangisini alsak? Hangisini alsak? Bak 200'e bu ne?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Patatesleri daha hızlı kesmemiz de buna gerek yok ki.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Portakal suyu alalım bence. Onu zaten her zaman alırız patatesi. Bunu alalım, daha çok para kazanalım. Alıyorum. Yes. Portakal suyunu aldık arkadaşlar. Daha 3. günden. Ücretsiz para kazanmak için oyunu değerlendir. Değerlendirelim mi? Değerlendirelim. Ha, 50 lira geldi. Ücretsiz para bu muydu ya? Evet, burası bizim mutfağımız. Dükkan, başla güne. Güne hadi başlayalım.
Gerçek indirimlerle müthiş fiyatlar 10-28 Mart arasında Amazon bahar fırsatlarında.
Yine reklam.
Arkadaşlar oyun online, yani oyun internetsiz olması gerekiyor normalde. Oyun online bir oyun değil ama interneti kapatmayı denedim ben. Reklam çıkmasın video içerisinde diye. Maalesef internetle oluyormuş. Yani internet olmayınca oyuna giremiyorum. Oyunu oynayamıyorum daha doğrusu. Evet. Oo, evet arkadaşlar, biraz yoğun olacak bugün. Hemen hızlı 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hop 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 1 2 2 3. 106 lira. Baksanıza meyve suyunu aldık diye daha şimdiden yarısını geçtik meyve suyu parasını. Meyve suyu 200 liraydı. Şimdi 106 TL'miz var. TL değil de bu.
Sorun değil.
Ben şu bıçağı alırken yanlışlıkla ona bastım. 1 2 3. Arkadaşlar bu arada ilk videomu toplam 35 kişi izlemiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar videoyu 35 kişi izliyor ama 7 beğeni var videoda.
Anlaştık.
O yüzden onu biraz arttırırsak güzel olur. Yani her izleyen bir de beğeni atsa çok güzel olur. Yorumlarınız için de teşekkür ederim.
Tabii ki.
Biraz şimdi şuradan meyve suyu şuradan alalım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Abi diğer şavarma alıyoruz. Eymen Oyunda kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Baba Oynar kanalı, Baba Oynar kanalındaki bir video var. Görmüşsünüzdür. Bilmiyorum gördünüz mü? Patatesim bitti ama gün de bittiği için patates satmıyorum. Baba Oynar kanalındaki PUBG videosunda Eymen abiyle PUBG isimli videodaki Eymen abi benim, haberiniz olsun arkadaşlar. Hayır ya, paraları unuttum. Paraları unuttum. Hayır. Ya yapma. Paraları unuttum.
Ha terminado.
Tüh.
La journée est finie.
Hayır ya, paraları unuttum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Akşam beklemede kalın. PUBG videosu gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.